Evet, Deniz Feneri Derneği olarak Erzincan merkezinde açmış olduğumuz giyim mağazamızda Erzincan merkezinde ve ilçelerinde bulunan yaklaşık altı yüz ailemizin giyim ihtiyaçlarını temin ettik. Ee, buradaki amacımız ailelerin ihtiyaçlarını kendilerinin seçmesi, kendilerinin beğenmesi ve kendilerinin almasıdır. Ee, koli koli göndermek, bizim seçip göndermemiz bize pek uygun gelmiyor. O yüzden aileleri gün gün, yaklaşık her gün elli aile olmak üzere davet ediyoruz. Kendileri gelip burada seçip beğenip öyle alıyorlar. Ee, Allah izin verirse on gündür buradayız. Bir beş gün daha burada kalacağız. beş gün sonra diğer illerimize devam edeceğiz inşallah. Yaklaşık altı yüz ailemize giyim verdik. Ee, yanı sıra altı yüz ailede kişi başı beş kişiden sayar isek eğer üç bin kişiye yakın bir e, giyim yardım verdik. iki bin öğrencimize yardım verdik. Aynı zamanda iki bin beş yılından beri de Erzincan'a e, sürekli olarak giyim yardımında, aynı zamanda gıda yardımında bulunuyoruz. Gıda yardımlarımızı da burada bulunan her kayıtlı ailemize e, gıda kartı şeklinde veriyoruz. O kartlara aylık olarak bin iki yüz T L bandında para yatırıyoruz. O kartla ise marketlerden kendi ihtiyaçları doğrultusunda giyimlerini ve gıda ihtiyaçlarını temin edebiliyorlar.